Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Rize Spor deplasmanından döndük. Gecenin bir vakti öldük yorgunluktan. <laughs> Gerçekten çok yorulduk ama çok güzeldi. Ee, maç önü hem ben erken gittim zaten arkadaşlarımla birlikte ve Rize'deki atmosfer çok güzeldi. Başkanla da bir tanışma <laughs> imkanımız oldu. Çok enerjik bu arada. İnanılmaz bir enerjisi var. Yani başkan siyasete atılsın, ülkenin yüzde yetmişinin oyunu alır. Bu çok açık. Harika bir enerjisi var yani. Çok güler yüzlü, herkesle çok e, yakından ilgilenen, iyi enerjisini karşı tarafa geçirebilen ki bu e, takım ve hoca özelinde de zaten geldiğinden bu yana, seçildiğinden bu yana hepimizin gözü önündeydi. Bu bakımdan çok kıymetli bu gösterdiği tutum diyebilirim. Kenetlenme ve inanç her yeri sarmış. Yani takımın kaldığı otelde yaklaşık bir iki üç saat geçirdim ve orada gördüklerim, insanlarla konuştuğumda bana söylenilen şeyler gerçekten e, herkesin son derece motive olduğu ve herkesin keyfinin çok yerinde olduğu, somurtan tek bir oyuncunun bile olmadığını, hocanın keyfinin gayet yerinde olduğunu bana aktardılar ve bu zaten hepimizin Saadettin Saran seçildiğinden bu yana e, gördüğü bir konuydu. Ben de canlı olarak şahit oldum diyebilirim. Önce maçla alakalı konuşalım, sonra da e, bir teknik analiz yapacağız. Bugün o videoda gelecek yüksek ihtimalle diyebilirim. Bu arada parlıyor mu saat? Ekrana geliyor herhalde. Ha, tamam. Şimdi rakibe göre oyuna çıkıyoruz. Sonra rakibe göre oyunu değiştiriyoruz. Bu maç maç bakıyoruz biz gibi bir klişe vardır ya, aslında bunun tam karşılığı budur. Yani maç maç bakıyoruz dersiniz ve aslında böyle olmaz. Yani oyunda yapmak istediklerinizin, e, mantalitenizin dışına çıkmazsınız aslında maç maç bakıyoruz deseniz bile. Ama maç maç bakıyoruz diyen bir teknik direktörün, şampiyonluk yarışının içinde olan bir kulübün maç maç bakıyoruz mantığı tamamen budur. Rakibe göre bir oyun planı belirlersiniz. Sonra o oyun planı tutmaz. Gör, görürsünüz yani bazı şeyleri. Sonra başka bir şey denersiniz ve o tutar. Bu sezon kaçıncı oldu artık, yani iki sıfırdan maç çeviriyoruz falan. Ama bunu sadece şansla veya herhangi bir dış faktörle açıklamak çok mantıklı değil. Neticede maç maç bakıyorsanız eğer bu olur zaten. Olacak olan şey bu. Evet, eksikler ve e, yanlışlar fazlasıyla vardı. Özellikle ilk yarıda. Yani uzun süredir hiç bu kadar kötü bir uzun süredir hiç bu kadar kötü bir ilk yarı bir kırk beş dakika izlememiştim gerçekten. Özellikle Mert Müldür ve Levent Mercan, gerçekten hiç iyi durumda değilsiniz. Ve yarın öbür gün Fenerbahçe e, bu iki oyuncudan biriyle veya ikisiyle de yollar ayrıldığında hiç kimse işte yerlilerde, rotasyonda kullanılabilirdi, Fenerbahçe'ye katkısı olabilirdi, daha iyi olabilirdi, işte neden gönderildi gibi bir cümleyle karşılaşmayın. Aramız bozulur.
Açık söyleyeyim çünkü bu maçların hepsi bu iki oyuncu için aslında fırsat ama değerlendirilemiyor. Yani ayağa dolanan toplar, çok basit pas hataları, orta bile açamamalar. Yani bu iki oyuncu da bek değil mi? Orta bile açamadınız. Haliyle sizin e, bugün şimdi rakamlara bakıyorum. Pas isabet yüzdeniz işte e, sarı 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 böyle yani iyi istatistikleriniz sahada hiçbir karşılığının olmadığını defalarca görmüş olduk. Dün akşamki maçta da gördük ve gerçekten söylüyorum hiç iyi durumda değilsiniz. Ederson çok eleştiriliyor yediği iki golle. Volkan Demirel de mesela yani kurtaramayacağını anladığı an topu atlamıyordu. Kaldı ki zaten Livakovic'ten sonra Ederson'u eleştiremezsiniz yani. Livakovic'e su atılsa ağlıyordu. Üzülüyordu yani, ponçik kalbi kırılıyordu. Ama Ederson'da böyle bir şey yok. Ve Ederson'a karşı biraz daha mantıklı yaklaşmamız gerekmiyor mu? Ey taraftar dostlarım, ikinci yarı ilk yarıdan farklı olarak şimdi değişikliklerle beraber bir şeyler oldu demek çok yanlış olur. Ama e, dört bir dört bire döndüğümüz durumda İsmail'in doğru adam markajıyla Fenerbahçe aslında rakibi kilitlediği an kendi rakip alanına yerleşmeye başlamıştı. Geriden oyun kuramama gibi bir problemimiz var bizim. Geriden oyun kuramıyoruz. Teknik analizde zaten detaylı olarak konuşacağız ama Skriniar bir bölüme kadar topla birlikte hareket ediyor. Sonra pas atacak hiç kimseyi bulamıyor. Ben hep şundan bahsettim. Fred ayrılmalı, Fred'i gönderin, kovun şu adamı falan diye hep aynı şeyi tartıştım. Dedim ki doğru yerde topla buluşursa eğer Fred hala o içimizde kalan, ukde kalan sezonki gibi bir katkı alabiliriz dedim. Asensio için de aynısını söylüyorum. Doğru yerde topla buluşursa Asensio bunlardan çok fazlasını yapar. Yani çok garip bir rakam çıkar ortaya. Sezon sonu gol ve asist katkısı anlamında söylüyorum. Çok garip bir rakam çıkar ortaya. İnanamazsınız yani. Geriden oyun kuramayan bir takımın, hücum oyuncusu top tutamayan bir takımın, hatta aralarında bazıları ya kanat oyuncusu kadar rakip ceza sahasına giremeyen bir e, hücumcusu olan bir takımın eleştirilmesi gereken konu kesinlikle dün akşam yediği iki gol falan değil. Bunu hiçbir şekilde kabul edemem yani. Futbolun yazılı olmayan bir gerçeğidir. Yani ekstra koşuyu atmadan ceza sahasında kalabalıklaşamazsınız. Ekstra koşuyu atacak olan oyuncular işte Asensio atar, Fred atar, Nene girer ceza sahası içerisine. Yani bu ekstra koşular olmadan zaten olmaz. Nene'yi eleştiriyorlar mesela hiçbir şey yapmadı diye. Bir tarafta diyor ki sadece mücadele gösteriyor. İşte koşusu, presi, e, topu aldığı zaman farklı efektif bir iş yapamadığından sebep eleştiriyorlar ama birkaç maç önce hatırlayın iki defa ceza sahasına girdi, ikisi de gol oldu. Haliyle ben de diyorum ki yani bazı oyuncuların ceza sahasına koşusunu planlamamız gerekir bizim. Pas alışverişine girip etki yaratabilecek bir oyuncu. Nene ceza sahasına koşu atabilerek, koşu atarak etkili olabilecek bir oyuncu.
Fred doğru yerde topla buluşup takımı hücuma çıkartabilecek bir oyuncu. Asensio'yu ceza yayı ve çevresinde ne kadar çok kullanırsanız, ne kadar çok topla buluşturursanız daha fazlasını alabileceğiniz bir oyuncu. Bu takımın çok acilen bir stopere ihtiyacı var. Topla çıkmayı bilen, futbolu bilen bir stopere ihtiyacı var. Gerçek bir santrafora ihtiyacı var. Nesyri dün akşam gol attı. Sabaha kadar atmaya devam etseydi keşke ama yine de istemiyorum. İstemiyorum yani. Şimdi bu maç gol attı. Kaç maç sonra gol atacağı belli değil. Meçhul yani. Ya böyle diyorum diye hani keşke tam tersi olsa. Yani keşke Galatasaray maçında hat-trick yapsa yani Nesyri. Ama yine de istemiyorum. Konu benim için çok basit. Top tutamayan, ayağına gelen beş topun minimum üçünü gole çeviremeyen bir santrafor mevcut Fenerbahçe kadrosunda şu anki bu ligde Osimhen'li Galatasaray'a yarışamaz. Mevzu bu kadar basit benim için. Hocayı ayrıyeten bir tebrik etmek lazım. Bu da böyle işte. Bu hakemi de yeniyor. Yani <laughs> ya ne yapıyor bu adam diye maça başlıyoruz mesela. İlk yirmi dakika otuz dakika ne diyor bu adam, ne yapıyor bu adam, ya bu adam böyle mi hazırlanmış diyoruz. Sonra bir bakıyoruz beşlik yapmış da iki sıfırdan maç çevirmiş. Bu da böyle işte, hakemi de yeniyor bu. Ki hakem gerçekten bütün takdir haklarını özellikle ilk yarıda Rizespor lehine kullandı. Çok art niyetliydi. Çok art niyetliydi. Bir operasyon tahmin ediyorduk zaten, burada konuşuyorduk hep beraber ama bu kadarını da gerçekten yani sahada baktığınız zaman bazı şeyler çok daha net gözüküyor. Ee, televizyonda izlediğimizde bazı şeyleri kaçırabiliyoruz, göremeyebiliyoruz. Haliyle dün akşam maçı canlı izleyen biri olarak bu söylediğimiz, bu söylediğime güvenin. Yani ciddi bir art niyet vardı. Bunun üzerine düşmesi gerekiyor yönetimin diye tahmin ediyorum. Yıllardır Rize deplasmanına gidiyorum. Bir kantin bile açamıyorsunuz ya. Yani nasıl bir güvenlik tedbiri mesela bu? Yani su bile zor içiyoruz. Gerçekten bu eleştirilmesi gereken konulardan bir tanesi. Oraya binlerce insan gitti dün. Çoğu da biletsizdi. Yani içeri giren taraftardan daha çok dışarıda biletsiz bekleyen taraftar vardı. Ve bir su bile vermediniz. Yani bu kadar da ol- olmaz. Bu kadar gerçekten olmaz. Bu her sene aynı terane. Bu nasıl bir güvenlik tedbiri? Hiçbir fikrim yok. Gelelim maç sonuna. Eleştirenleri anlarım. Galatasaraylı sosyal medya fenomenlerini anlarım. Provokasyon yaratmaya çalışanları anlarım. Şu yaşı büyük kendi küçük biri var. Yanlış bilgi paylaşımı yapıp Ederson'a ceza kapıda. O görüntünün yapay zeka ile oluşturulduğu çok açık. Kaldı ki zaten o ekranda sadece Ederson'la değil farklı şeyler üzerinde de oynanmış istemeyerek yüksek ihtimalle. Orada dört parmaklı biri var. Bizdeki bu şansla o adam gerçekten dört parmaklı falan çıkar herhalde. Yani umarım öyle değildir. Yanlış anlaşılmasın da. Yani o dört, o beşinci parmak nerede mesela? Bahattin Küçük. Küçük Bahattin. Ya küçüksün. Orasını anladık. Hizmet ettiğin tarafı yazıp çizdiklerini görünce aslında küçük olduğunu anlayabiliyoruz da. Diyorum ya işte yani Galatasaray e, fenomenleri, algıcıları falan bunların hepsini anlarım. Yani onlar da buna hizmet ediyorlar. Bunlar, onlar da böyle insanlar. Bunların hepsini anlayabilirim. Ama Facebook'a girip Manken fotoğraflı bir fake hesap gördüğü zaman para kaptıracak tipler gelip burada, yani sizden geçmiş dayıcım bu işler. Siz bırakın bu işleri. Bakın burası size ağır gelir. Çıkamazsınız da işin içinden yani. Maçtan sonra dönüş yoluna çıkacakken bu konu çok önemli. Katü taraftar grubuyla ne e, kendim Giresun içindeki e, taraftar grubuyla hiçbiriyle paylaşmadım. E, paylaşmadım derken yani e, bu konudan bahsedeceğimi söylemedim. Ama bu konu gerçekten çok önemli. Bu e, söyleyeceklerim de ihbar niteliği taşıyor olabilir. Zaten herkes her şeyin farkında. Katü G F B taraftar grubunun Trabzon'da gördüğü muamele insanlık dışıdır. Onlara uygulanılan tehditler, şantajlar, hakaretler, küfürler, bir insanın kutsalına e, bu kadar dil uzatılması ve o arkadaşlarımız orada gerçekten bir mücadele gösteriyorlar. Direniyorlar yani gerçekten. Ve e, çok üzücü. Biz de maçtan çıktıktan sonra bize ulaşan bilgi Trabzon tarafında pusu atıldığı, araçların plakaların mimli olduğu, bu araçların taşlanılacağı, yolumuzun kesileceği şeklinde geç çıkın, dikkatli olun şeklinde bir telkin aldık. Ama hiç kimseyi göremedik. Orası ayrı bir konu. Yani biz Rize'yi yeniyoruz. Ses Florya'dan geliyor. Trabzon tarafına ne oluyor? Yani size ne oluyor? Niye her şeyden pay çıkartıyorsunuz? Zorbalıkla büyüklük gösteremezsiniz. Bunu o kafanıza sokun. Zorbalıkla gösteremezsiniz. Saygı görmek istiyorsanız eğer saygı göstereceksiniz. Rize'de dün erken saatlerden itibaren saatlerce gezdik. Ve hiç kimsenin de çıkıp ya siz burada ne yapıyorsunuz dediğini falan öyle bir şey olmadı yani. Taraftarının dün geceki gösterdiği tutum kendilerine yakışandır. Onlar da böyleler. Yapacak bir şey yok. Biz yine oraya gidip maçı kazanıp geri döneceğiz. Sahada varlık gösteremediğinde de kaba kuvvet göstermeye çalışıyorlar zaten. Bu da ezikliğin en büyük göstergesidir diyebilirim. Ederson'la alakalı dediğim gibi büyütecek hiçbir şey yok. Ederson'un tribünle maç içerisindeki e, iletişimi gayet olumluydu. Zaten maçtan sonra bir taraftarımıza formasını verdi Ederson. Ee, onun haricinde maç esnasında da herhangi bir münakaşa da yaşanmadı yani. Maç öyle çok gergin bir havada geçmedi. Güzel bir atmosfer vardı. Ederson'un yaptığı harekette kimseye değildi. Yani orada bir e, ufak bir dokunuş, bir düzeltme diyelim. Ama bunun üzerinden Ederson'a ceza verilsin diyenler, yani sizin gözünüz neden oraya takıldı? Neden buraya takıldınız yani? Demek ki aklınız fikriniz orada. Onu görmek istediniz, onu gördünüz yani. Bu kadar çirkefleşmenin hiçbir mantığı yok diyelim. Şimdi kapatalım. Teknik bölümünde buluşalım.